Anadolu gururu da starttaki yerini alıyor. Taylar starttaki memninde start verildi ve 96. gazi koşusu başladı. 21 numaralı mucize kız 35 4 boy kadar geç çıkış yaptı. Orta kulvardan gelen 13 numaralı Maximus Boy kuşudaki liderliği alırken yarım boy kadar gerisinde. Şimdi ikincide dışarıdan gelen 10 numaralı Dalırmen giriyor. Tempos'u artıran 10 numaralı Dalırmen liderliği alıyor. 13 numaralı Maximus Boy ikincilikte yarım boy yedi 15 numaralı Rage of the Wind dışında. 7 numaralı Captain Fantastic onu yarım boy kadar gerisinde. 14 numaralı Mystic Power bir boy kadar geride. içeride 12 numaralı Hardmet bir buçuk boy kadar geride. Orta kulvarda 11 numaralı Final Dance onu bir boy gerisinde. içeride 18 numaralı Zala Bey bir buçuk boy kadar geride. 19 1 numarını sonra boy girdi 2 numaralı Anadolu Gru daha sonra 4 numaralı İçkul vardı ortu kul vardı 4 numaralı Bol Sirover onları takip ediyor 1.5 boy kadar girdi ortu kul 8 numaralı 2 daha sonra içeride 7 numaralı Kara Kralcı yarın boy kadar geride ortu kul 1 numaralı Hijo of Fire onun 1.5 boy kadar gerisinde 5 numaralı Bright Top 3 boy geride İçkul var ekin 6 numaralı Caffer Bey daha sonra içeride 3 numaralı Baba Şahin 1.5 boy kadar girdi 9 numaralı Çakılar bu arada evet 10 numaralı Dalırmend yarışı bırakmak durumu da kaldı. İç kulvardan gelen 13 numaralı Maximus Boy koşunu lideri şimdi fark yarım boy kadar dışarıda. 7 numaralı Captain Fantastic ikincilikte. 1,5 boy kadar geride 14 numaralı Mystic Power yarım boy geride içeride. 12 numaralı Hardmet onun 1 boy kadar geride içeride. Zala Bey daha sonra dış kulvarda 11 numaralı Final Dance. Onların 1,5 boy kadar geride 19 numaralı Zoro daha sonra içeride. 4 numaralı Boss Zero, 5 numaralı Bright Top 2 numaralı Anadolu gururu içinde 20 numaralı Karakırıcı 1 boy kadar geride. 17 numaralı Sigoş içinde. 6 numaralı Cafer Bey yarı boy kadar geride dışarıda da 22 numara Power sırasıyla son viraja doğru yaklaşılıyor. Farkı 2 boy kadar çıkardı 13 numaralı Maximus Boy. Şimdi farkı 3 boy kadar içeriden gelen 15 numaralı Rage of the Wind ikinciye girdi dışında. 11 numaralı Final Dance var daha sonra. Orta kuvvarda 7 numaralı Captain Fantastico'nun 1 boy kadar geçti dışarıda. 19 numaralı Zora o sırasıyla. Son 400 metre 13 numaralı Maximus boy önde giriyor. 3 boy kadar girdi dışarıda 11 numaralı Final Dance. İkinci fark farkı azaltıyor dışlarından. 19 numaralı Zora daha geriden. 20 numaralı Secret Power 21 numaralı mucize kız geliyorlar. Aralarından da şimdi 18 numaralı kararlı Zalabi'yi takları var. Son 200 metre girdi içeride Maximus Toy'u dışarıdan 20 kız Secret Power yakadı. Mucize kız geliyor. Secret Power önde. 21 numaralı Mucize kız geliyor. 22 numaralı Secret Power lider. Koşuyu kazanıyor. 96. Gazi Kursu'nu 22 numaralı Secret Power. Özcan Yıldırım'la kazandı. 21 numaralı Mucize Kız ikinci 16 numaralı ikincilik için 16 numaralı Royal Baby 17 numaralı Sigoş 11 numaralı Final Dance'le fotoğrafı birlikte geçti. 96. Kuş, Gazi kuşunda 22 numaralı Secret Power Özcan Yıldırım'la kazandı.